Sosyal medyayı salladınız. Bugün herkes ekmekten konuşuyor ve e, sizin isminizle birlikte e, ekmek e, tartışması yapıyor. Siz mi belirlediniz yoksa e, birlikte çalıştığınız ekibin bir çalışması mıydı?
Efendim ben e, hiçbir zaman tek başına hareket eden bir insan değilim. En ufak kararlarda bile hep tartışırım. Ailemizle ilgili olsa ailemizle, iş hayatımla ilgili olarak iş hayatımla. Ben dokuz sene dünyanın en büyük ikinci uluslararası teşkilatı elli yedi ülkeyi danışmanlarımla beraber, e, resmi taraflarla beraber, özel e, e, eksperlerle beraber tartışa tartışa sonunda bir karara varıldıktan sonra o karar herkes uygular. Bu şekilde de bu fikir geldiği zaman biz bunun etrafında bayağı tartışmalar yaptık. Hı hı. Ve sonunda dedik ki e, yani hayat ne demektir? Hayat bir ekmek kavgasıdır. Yani insanlar evlerine bir ekmek getirdikleri zaman mutludurlar. Ekmeğe ulaştıkları zaman huzur içerisindeler. Veya huzur olduğu zaman ekmeğe ulaşabilirler. Hayatta sıkıntılar, krizler olduğu zaman, kavgalar olduğu zaman evinize istediğiniz ekmeği götüremezsiniz veya eksik ekmek götürürsünüz. Kavga olduğu zaman ekmeğin e, dilimleri azalıyor. Fiyatı yükseliyor. Bu büyük bir sembol. Sonra ekmek bizde mukaddes bir şeydir, kutsal bir şeydir. Bizde üç tane kutsal kavram var. Kitap kavramı, bayrak kavramı ve ekmek kavramı. Ee, Kur'an kavramı bizim dinimizin ve inancımızın temel kitabıdır. Ee, Kur'an çarpsın deriz. Yani bir referansımız budur. Ee, Kur'an yol göstersin deriz. Kur'an'dan hidayet ve e, inanç kaynağı olarak bakarız.
Bugün de Fatiha Suresi'nden e, bölümlerle başladınız deklarasyona.
Gayet, gayet tabii. Şimdi Kur'an bu. Bayrak bizim birliğimiz, dirliğimiz ve bizim varlığımızın sebebidir. Milletimizin, vatanımızın sembolüdür. Hepimizin canımızı feda ettiğimiz bayrağımızdır. Ekmek de hepimiz hayatımızın mücadelesinin sembolüdür ekmek. O ekmek,
Ekmek mi vaat ediyorsunuz?
biz ekmeğin, ekmeğin huzur içerisinde ulaşılması daha çok insanların daha güzel ekmeklere ulaşmasını, daha güzel hayat elde et, yani huzuru temin etmek demek daha iyi ekmek elde etmek demektir.
Mecazi olarak. Yolunu göstermeye çalışıyorum diyorsunuz öyleyse.
Evet, evet ve insanların huzur içerisinde yaşaması, çalışması, daha üretken olması ne temenni ediyoruz. Çünkü siz eğer korku içerisinde, güvensizlik içerisinde yaşıyorsanız, huzurunuz yoksa elde edeceğiniz ekmek daha azdır.
Çünkü bir taraftan da e, Cumhurbaşkanlığı makamının icracı olamayacağı e, şeklindeki ifadenizden dolayı eleştiriyorsunuz özellikle Başbakan tarafından. Tam da bugün ekmekle ilgili bir sloganla çıkınca hemen arkasından e, doğal olarak bu bir çelişki değil mi e, sorusu gündeme geldi.
Tabii yani böyle sathi bir şekilde bakıldığı zaman belki böyle bir şey yapıla, düşünülebilir ama burada sembollerle uğraşıyorsunuz. Siz milyonlara ulaşmak istiyorsunuz ve milyonlara diyorsunuz ki sizin ekmeğiniz garantisi biziz. Çünkü biz bu memlekette huzur sağlayacağız. Huzur olduğu zaman ekonomi gelişecektir. Hatırlıyor musunuz? Ee, Çankaya'da zirvede bir ufak bir tartışma olmuştu yıllar önce.
Evet.
Ve o tartışmanın sonunda Türkiye'nin ekonomisi çökmüştü.
Sayın Sezer'le merhum Ecevit arasındaki anayasa kitapçığı hadisesini bahsediyoruz.
Evet, böyle bir sıkıntı olduğu zaman ekonomi çöküyor. O zaman ekmek gidiyor elden. Hı hı. Ekmeğin yarısından fazlası gidiyor. O zaman o tepedeki huzuru, ülkede güveni sağladığınız zaman, herkesin derdiyle hemdert olduğunuz, herkesin haliyle hemhal olduğunuz zaman Türkiye'nin daha iyi bir noktaya geleceğini hizmet etmiş oluyorsunuz, yol göstermiş oluyorsunuz ve o zaman insanların daha çok ekmek kazanmasını sağlayacaksınız.
Ee, isminiz?
Bunun, bunun, bunun icra e, ile ilgisi, il, ilişkisi, ilişkisi, ilgisizliği, ilişkisizliği meselesi değildir. Bu bir felsefenin, bir misyonun sembolik bir ifadesidir.
Yoksa Cumhurbaşkanlığı makamının icra makamı olamayacağını e, aynı şekilde aynı yerde durarak söylüyorsunuz öyleyse.
E gayet tabii şimdi bir tabii icra makamı Bakanlar Kurulu'dur, Başbakanlıktır, hükümettir. Ama şunu unutmayalım ki Cumhurbaşkanı da aynı zamanda e, icra icranın üzerinde önemli etkisi vardı. Yani Bakanlar Kurulu e, baş, başkanlık etmesi durumu da anayasada hüküm halindedir. Ama bu günlük bir mesele değildir. Bu önemli bazı çok fevkalade hallerde o ayrı bir mesele.
Evet. Muhakkak. Bu arada
Ama bu bahsettiğimiz ekmek meselesi güvenle, huzurla, istikrarla ilgilidir. Siz bu huzuru, güveni sağladığınız zaman, istikrarı idame ettiğiniz zaman daha çok ekmek kazanma imkanımız olacaktır.
acaba isminiz Ekmeleddin ya da Ekmel Bey olarak anılmasaydınız yine de bu slogan seçilir miydi?
İsmi? Ee, bilmiyorum. <laughs> O ayrı bir şey ama bu tartışmalardan bu doğdu.
Ama katkısı var galiba, öyle anlaşılıyor. Hı hı.
Aslında bana küçükken Ekmel derdi, benim adımı bilmeyenler ekmek derdi. Yani böyle bir de bir şey vardı küçük çocukken yaşadığım bir hadise ama bu, bu şeyi, bu sembolü düşünen arkadaşların bu benim eski hikayemi bilmeyen insanlardır. Masaya getirenler ve tartışıp sonra karar verdiğimiz bu sembol üzerine o arkadaşlar o hikayeyi bilmiyorlardı. Ben onlara daha sonra söyledim.
Çocukken Hı hı. Çocukken size e, ekmek diyen arkadaşlarınızdan bugün e, bu lansmanın ardından e, ekmek için Ekmeleddin e, sloganının ardından arayan ulaşan oldu mu?
Çok arayan oldu, evet. Hı hı. Çok. Herkes çok sevindi.
So
Gerçekten ve arkadaşların ifadesine göre ben tabii çok e, farklı faaliyetler içerisinde, hareket, devamlı hareket içerisinde olduğum için e, sosyal medyayı takip edemiyorum ama anlattıklarına göre sosyal medyada çok büyük ilgi var. E, çok da hoş şeyler var mesela. E, bana Sumoncu Baba diyorlar. Buna da çok hoşuma gitti. E, diyorlar ki e, e, ekmek için bir numara, e, E, lahmacun iki, iki numara, e, pide için üç numara falan.
Lahmacun için iki.
Bu çok güzel şey, hoş şeyler bunlar. Ben zarif bir şeyler, tweetler bunlar.
Evet, gerçekten sosyal medyada bugün en çok konuşulan konusuydu, konuşulmaya devam ediyor.